Mezarlıkta rakı içerler. Gündem olunca da sosyal medyada herhangi bir açıklama yapmazlar. Böyle görmedim duymadım bilmiyorum. Kafasını kuma gömüyorlar. Nasıl olsa iki gün sonra unutulur. iki bin yirmi sekiz seçimlerinde de cami cami gezer, oy toplamaya çalışırlar. Bizim Müslümanlar da oy versek mi vermesek mi diye acaba düşünürler biraz. Ha bir de utanmadan haber spikerleri de çıkar televizyon ekranlarında, aslında Alevi kültüründe bu var, şarap dökülüyor mezarlara derler.
Alevi inanç gruplarında da dedelerin mezarına şarap dökme geleneği olduğuna dair e, iddialar da var.
Ben Alevilerin yerinde olsam o kadının televizyona çıkmaması için boykot çağrısında bulunurdum. Biz mezarlıklara girerken mezar taşlarını okumayalım, aman hafızamızı kaybetmeyelim diye ince düşünen bir inanca sahibiz. Böyle bir milletiz biz. Mezarlıkta rakı içmişler beyler. Kendinize gelin, normal bir olay değil bu. Bu bir meydan okumadır. Müslümanlara karşıdır. İki gün sonra hepimiz bu olayı unutmuş olacağız. Ben, sen, izleyen, etrafımız, çevremiz. Ya acaba ne yapsak ya? Versek mi vermesek mi? Lan adam mezarlıkta rakı içmiş. <laughs> Ama normal. Her şeyi unuttuğumuz gibi bunu da unutalım.